Anlat bakalım ne olmuş?
Nasıl olacak ortak be? Eve zaman içinde, kalbu zaman içinde. Biloslular Rusya'dan bahsedermiş caminin önünde oturup ha. Ulan demiş aman bunlar demiş sonra kalabalık olursa demiş bizi tüketebilir. Biz en azından bunların haberi yok ha demiş, bir top yapıp atalım. Angaresini kıralım ama en azından yarıya keserdir. Ulan nasıl ederiz, nasıl ederiz? Ulan demiş benim evimin önünde bu kavak var amına 100 senelik var kalın, onu keselim ondan top yapalım dedi. Tamam. Gider keserler amına baltayla katır kutur amına 2 saatte zor kesmiş 5-10 kişi dinlenin önüne. Getirmişler altına bir çatal yaparlar. İçini oyarlar amına, içinde köyde ne kadar demir malzemesi şu bu kıldır gücük varsa içine atmışlar amına. Arkaya da iki çuval barut yerleştirirler. Ucunu da Rusya çevirmişler. Arkasına bir mermiden <laughs> 16 numara mermiden bir de fünye tertibatı. Baba ahali de nasıl patlayacak, mermi nasıl gidecek ona bakacak hep onlardan. Topun kenarını çevirmiş ahali canım. Gidişine bakacaklar merminin baba. Biri de yukarı çıkmış ben finameyi demiş aşağı indirdim de çek demiş. Adam finameyi yukarıdan aşağı indirdim de bir çekmiş amına koyayım bram dedim de baba. O dağda bekleyen ahali hep komple kırılmış abi. Hı hı. Baba komple kırılmış. Yukarıdan adam gelmiş. Oy nasıl oldu ne oldu? Bir bakmış hep millet ölü. Ulan ne oldu buraya demiş ya. Vay amına koyayım. Peh. Burayı böyle ettiyse oranın amına koymuştur oyun demiş. <laughs> Orada tek adam kalmamıştır demiş. <laughs> Oysa ne alacak amına bir santimetre gitmesi oldu yerde hep köylüye kırmışlar. <laughs> Biloslular.